Nasıl gidişatınız?
Vallahi gidişatımız iyi değil. Gidişat
Memnun musunuz? Emekli misin? Nasıl geçiniyorsun?
Emekli değiliz. Emekli olma şansımız da yok zaten bu kurallarla. Yani emekli olma şansımız yok. on altı yıl çalışmışlığımız var ama emekliliğimiz yok yani. Öldükten sonra belki yetmiş yaşında.
Ancak olabileceğim.
Ancak tabii.
Nasıl geçiniyorsun? Ne iş yapıyorsun?
Biz halciyiz, komisyoncuyuz burada. Halde dükkanımız var. Esnafız. Ama işlerimiz rast gitmiyor.
Nasıl piyasa? Şimdi bu savaş da var.
Piyasa çok kötü. Piyasa çok kötü. Kirazın iki yüz elli milyon olduğu yerde elli, on dört liraya çalışan emekli veya yirmi iki liraya çalışan bir insan nasıl kiraz alabilir ki? iki yüz elli liraya, yüz elli liraya nasıl papaz eriği alabilir? Nasıl yiyebilir bu insanlar?
Korkuteli'de genelde emekli kesimi var zaten yazlık olarak.
Evet evet. Korkuteli'nin en büyük sorunu, en büyük belası. En büyük sorunumuz bizim yani insanlar. Yani hiç kimse, hocam, hiç kimse memnun değil yani. Adamlar dağa koyar gibi arabayı koyuyor gidiyor. Tamam, hiç sorun değil. Biz olmazsak siz açsınız. Aslında biz aç değiliz yani. Biz çalışıyoruz zaten. Biz memlekette çalışıyoruz. Sabahtan akşama kadar. Buranın yerlisiyiz. Korkuteliyiz. Yeşilyaylalıyız. Tamam, burada halkın bir bendesiyiz yani. Ama burada insanlarımız maalesef, tamam, maalesef duyarsız. İnsanlarımızda sorun çok. Ve yani çalışanımız para kazanmıyor, birikim yapamıyor. Yani kazandığımız parayı akşam kaybediyoruz.
Karnımızın doyduğuna şükrediyoruz.
Aynen, şükrediyoruz, şükrediyoruz. Evet evet, açız. Şükretmiyoruz. Yarı aç geziyoruz.
Mehmet Şimşek birkaç gün önce bir açıklama yaptı. Dedi ki iki bin yirmi altıda dedi refaha ulaşıyoruz dedi. Rahatlayacağız, kötü günler gidiyor dedi.
Onlar geldikleri geleli böyle söylüyorlar. yirmi üç yıldır hep, her yıl zaten biz hep bir refaha kavuşuyoruz. Geçen yıl emekliler yılıydı değil mi? Aile yılıydı. Şimdi aileleri kaybettik. Tamam mı? Geçen yılda emekliler yılıydı. Emekliler öldü. Öldü yani, açlıktan ölüyor adamlar. on dört bin lira. Neredeyse dilenci oldular. Ne dedi? Sizin, e, sizin demeyeyim artık yani bizim hepimizin. Tamam e, şeyi e, neydi o? Tamam mı? E, bu müftü ne diyorsunuz siz müftüye? Müftülük yani şey.
Yani
Ha, Diyanet Başkanlığı ne, ha, ne dedi? E, emeklilerimiz fitre zekat alabilir. Biz bu kadar mı kötüyüz? Bu kadar kötü bir durumda mıyız? Yani yetmiş yaşındaki bir insan, aynen aynen aynen.
emekliyi fitrelik ettik.
Emekliyi fitre zekatlık ettik yani. Tamam mı? Çalışanlarımız yirmi iki bin liraya çalışıyor. Ben bir personel, bir tek personele on bin lira sigorta yatırıyorum. on bin lira sigorta yatırıyorum. Tamam, bir emekliye bakamıyor benim verdiğim parayla. Emekliye yani bir yardım yapamıyor ki. Emekli
Devlete külfetmiş onlar.
devlete külfetse otuz yıl çalıştırırken niye külfet değildi? otuz beş yıl. Ben şimdi on altı yıllık Bağkur'um var. Aşağı yukarı sekiz yıla yakında sigortam var. Ben devlete külfet miyim yani emekli olduğumda? Ben yirmi dört yılımı vereceğim.
Tamam mı? yirmi dört yıl sana buyur ye diyeceğim. Sen ondan sonra kalan geri kalan ömrüm eğer üç beş sene on sene ise tamam mı? Emekliye külfet mi olacağım yani? Emekli olduğumda külfet mi olacağım insanlara? Öyle mi olmak zorunda?
E Y T'yi öyle gördüler zaten bu ülkede.
E Y T'yi öyle gördüyse otuz beş yaşındaki kişiyi emekli etmeyecekti. Emekli edecek miydi? Etmeyecekti o zaman. Ma oy almak için emekli ettiysen şimdi sonuçlarına katlanacaksın. Sonuçları bu. Tamam mı? Sonuçlarına katlanacaksın. Kardeşim emeklilik yaşı altmış beşti değil mi? Sonuçta.
Herkes aynısı.
Ha, altmış beşti standarttı. Tamam mı? altmış beş yaşındaki insana emekli edecektin. altmış beş yaşına kadar gelip çalışmış insana emekli edecektin. Sen otuz beş yaşındaki, otuz yedi yaşındaki kişiyi emekli ediyorsan bunların sonucuna katlanmak zorundasın. Oy almak için. Kusura bakmayacaksın. Yalan söylemeyeceksin. Siz de yani yıllardır, yıllardır aynı yalanları dinliyoruz ya. Yıllardır dinlediğimiz şey aynı yalan. Tamam mı? Bu sene iyi olacak. Dün bugün bugünden iyi olacak. Yarın bir, bir ay sonra daha güzel olacak. Hani güzel olmadı işte, dolar kaç para? Dün iki günün içinde, iki günün içinde mazota gelen zama bak.
Her geçen gün daha kötüyüz.
Ondan sonra yani bu market yağa zam yapmayacak mı? Zaten mazotla geliyor. Buraya Korkuteli'ne uçarak gelmiyor ki fabrikadan. Tamam mı? Bu pirince zam gelecek, makarnaya zam gelecek, tamam mı? Ete zam gelecek, hepsine zam gelecek değil mi sonuçta? Tamam mı? Bu sonucu bunların hepsinin başı mazot. Ya dışarıda İsrail'de, İran'da savaş oluyorsa bunun ceremesini biz niye çekiyoruz?
Bedelini biz ödeyeceğiz.
Ha? Bedelini biz ödemek istemiyoruz kardeşim. Biz bunun bedelini ödemek istemiyoruz ya.
Borsa çöktü, altın yükseldi.
Ya onlar bizi, tamam mı? Biz tabii öyle şey yapmadığımız için bizi pek etkilemiyor. Tamam mı? Ama yani burada biz vatandaşa ucuz mahsul veremedikten sonra, ucuz mahsul satıp da vatandaşın, tamam mı, alım gücünü denk getiremedikten sonra mümkün değil bu şartlar altında bu insanların yaşaması. Mümkün değil yani. İnsanlar böyle yaşamak istemiyor yani. on dört bin lira. Tamam on dört bin lira versin ama domates de e, tabii domates de on lira yapsın.
Alım gücü olsun.
Tamam biber de on lira yapsın. Tamam mı? O üç yüz liralık yağı da yüz elli lira yapsın. üç yüz liralık üç yüz elli liraya aldığımız yağı da yüz elli lira yapsın kardeşim. Niye insanlar tamam mı fitre zekat alsın? Bizim insanlarımız otuz beş yılını verip de neden fitre zekat alsın? Yani bizim en büyük sıkıntılarımızdan birisi ekonomi. Ekonomimiz çökük. Hepsi yalan söylüyor. Hepsi dolduruyor. Her yerden alıyorlar. Tamam mı? Gidiyorlar Avrupa'dan. Ya Avrupa'da ne işiniz var ya? Avrupa'dan niye villalar şeyler alıyorsunuz? Tamam, niye Türkiye'ye yatırım yapmıyorsunuz? Neden? Biz Türk değil miyiz? Siz Türk değil misiniz? Türk değil misiniz de gidip de Amerika'da tamam mı gökdelenler satın alıyorsunuz? Biz vatandaşız kardeşim. Çıkıyor. Ya biz, biz Fox T V'de izliyoruz.
Biz C N L'de izliyoruz. Biz A T V'yi de izliyoruz. Biz A Haber'de izliyoruz. Ben günlük her gün karşılaştırmasını yapıyorum bunların. Yalan söylüyorum.
Kim ne diyor bir bakıyorum.
Ha, hepsine bakıyorum. Hepsini kontrol ediyorum. Tamam mı? Ama doğru söyleyen kanalları karartıyorlar. İşte insanlar, ben yılların milliyetçisiyim. Burada tamam, benim adım Mehmet, soy ismim Aşık. Kerem ileri git. Ben buranın vatandaşıyım. Yıllardır. Burada sokakta kime sorsanız beni tanır. Kime sorsanız kırk yıldır esnafım ben burada. kırk yıldır piyasada geziyorum. Herkes tanır.
Deli küçük yer zaten, herkes birbirini tanıyor.
Yani küçük yer. Biz yerli halkın tamamını tanırız. Yerli halk da bizi tanır. Tamam mı? Ama yani bunlarda ben böyle bir şey görmüyorum ya. Vatandaş vallahi gerçekten mahvoldu. Telef oldu ya. Tamam mı? Biz buraya yatırım yapıyoruz. Korteli'ne. Biz gidip Antalya'dan daire almıyoruz. Kiraya vermiyoruz Antalya'dan daire alıp da. Veya borsa yapar, yatırım yapmıyoruz biz. Biz yatırım yapıyorsak Korteli'ne yatırım yapıyoruz. Tamam mı? E, Korteli'nde de yani şu an yatırım yapılabilecek bir durum kalmadı yani. İş olanağı kalmadı. Bahçeleri, şeyleri hepsini söktüler.
Herkes zor durumda.
Zor durumda insanlar gerçekten acınacak durumda. İnsanlara ben bir şey diyemiyorum yani. Adam yani elli elli beş yaşına gelmiş fitre zekat istiyor ya. Ya biz fitre zekata düş, düşen insanlar mıyız ya? Biz el emeğiyle çalışıp, tamam mı, göz nurumuzla işleyip, tamam mı, kirazımızı, vişnemizi, kayısımızı, bizim buranın olan meyveleri bunlar. Tamam mı, eriğimizi yani.
Fazlasıyla var.
Tabii ki yani bizde yirmi üç tür var yetişen burada. E hayvancılık, tarım, tamam mı, bizim sahamızın içinde. Ve insanlar elli liraya mazot alacaktı kardeşim. Tamam mı? on üç liraya buğday mı satacak ya? elli liraya mazot alacak, on üç liraya buğday satacak. iki yüz kilo olur. En iyi bakılan, su verilen bir tarlada iki yüz kilo buğday olur. iki yüz kilo buğday, yüz kilosu bin üç yüz lira, iki yüz kilosu iki bin altı yüz lira.
Hiçbir şey değil.
Tamam mı? Hiçbir şey değil. iki bin altı yüz lira. Tamam mı? Oraya sen zaten, tamam mı, iki bin lira masraf ediyorsun o tarlaya. Yani çiftçi niye eksin ya? Çiftçi bu sefer gidiyor. Büyük firmalarda, Özdallardır, Ersanlardır, efendime söyleyeyim Çivril Kompostör, e, efendime söyleyeyim yani e, yukarıda meyveci, e, zepseci e, şeyler var. Seracılar var. Tamam mı? Buranın önde gelen seracıları. Onların orada sekiz yüz liraya, bin liraya çalışıyor. E şimdi bin liraya çalıştığını markete girdiğinde kaybediyor bir saatin içinde. Markette bir yetmiyor yani.
Yetmiyor bile.
E hep biz makarna mı yiyeceğiz? Makarna mı yiyeceğiz yani? Yukarıdakiler tamam mı? Hepsini yiyecek. Biz makarna yiyeceğiz. Ve halen bu iklimi savunan insanlar var yani. Halen bundan şikayetçi olmayan insanlar var memlekette. Bereket versin. Benim karnım doyuyor diyor. Ama evine vardığında çay bardağı yok. Tamam, bereket versin diyenler. Öyle bir durumun içindeyiz yani. Halimiz duman. Yani kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun, hoşça kalın. Nasıl gidişatınız, ekonomik durumunuz, nasıl şartlarınız?
Çok güzel. <laughs> Hayır canım, ne memnun olacağım ya.
Memnun musun? Emekli misin? Yetiyor mu sana?
Emekliyim, yeteceğini de zannetmiyorum yani, yetmiyor ya.
Yazlıkçı mısın yoksa sürekli mi?
Yazlıkçıyım da. Yani normalde idare ediyoruz, sen anlayacaksın. Öyle.
Nasıl Korkuteli genel olarak?
Korkuteli biraz çok pahalı, pahalı.
Pahalı mı?
Çünkü e, kış kış ayıyla şimdi fark ediyor. Gelenle gidenle.
Biraz gözlemlerimizde biraz tatile gelenleri Almancı gibi mi bakıyorlar? Zengin gözüyle mi bakıyor esnaf?
Evet, o doğru. O doğru. Öyle olduğuna inanıyorum yani.
Yazlıkçıyla kışlıkçıyı mı ayırıyor?
Ya yüzde doksan ayırıyor. Yani o kesinlikle ayırıyor. Sen şimdi bak buraya geliyorsun. Arabayla geldin mi? Ben geldim. Ha bu adam böyle. Gelip gidebiliyor, yapabiliyor. Ha bunda bir şey var. Kaç lira atıyorum? dört yüz lira diyor. Tamam atıyor. Aşağı diyor, bitti. Öyle. Durum öyle bir şey yani. Yani onun için e, zor. Çok zor. Biz Allah'a şükür ki azıcık şeyimiz yerinde de onun için bir sıkıntı yok ama ha, sağ ol, teşekkür ederim. Yani hakikaten büyük sıkıntı var yani kişi. Ama tabii ne yapacaksın? Hele hele e, sadece devletin verdiğiyle geçiniyorsa çok zor. Hele kiraya da varsa zaten hiç anlamıyor.
Allah yardım etsin.
Allah öyle yüzde yüz katılıyorum o dediğimde.
Çok teşekkür ederim.
Oldu, oldu.
Ağzına sağlık. İyi günler. Nasıl ekonominiz, nasıl şartlarınız? Geçinebiliyor musunuz?
Çok iyi. Geç, geçiniyoruz.
Memnun musun?
Geç, geçinen var mı bu ekonomide? Var.
Bir kesim var, memnunuz diyorlar.
Vallahi ben emekli öğretmenim, ben memnun değilim. Nasıl geç?
Devlet memurluğu maaşıyla olmuyor değil mi?
Devlet memurluğuyla da olmaz, emekli de olmaz, asgari ücretli de olmaz. Olmaz oğul olmaz.
Nasıl Korkuteli? Nasıl, ne yapmamız lazım düzelebilmemiz için?
Düzenebilmemiz için iktidarı değiştirmemiz lazım.
Peki yarın seçim olsa kime oy verirsin?
Yarın seçim olsa hiçbirine vermeyeceğim ama kurtuluş yolu için C H P'ye vereceğim.
C H P'nin adayı da içeride.
Olsun, çıkar.
Mutlaka bir aday gösterirler.
Mutlaka bir aday gösterilecek.
Diploma da iptal oldu.
Diploma iptal olmaz. Kendinin var mı diploması canım? Beni götürecekler içeriye. <laughs>
Bizim kanalımızın muhabiri de otuz yedi gündür tutuklu.
Ha.
O da yatıyor içeride.
Evet.
Yani ne duruma geliriz?
Vallahi iktidar değişirse biraz düzelir. İktidar değişmezse ülke kötüye gidiyor.
Hiç de iyi değiliz.
Kötüye gidiyor tabii. Tabii. Herkes de ne yapıyorlar? İktidar. Ya şimdi iki binlerde geldi, iki bin ikide geldi. İlk beş yılını o da şey yapmayalım, iyi gitmişti ama daha sonra bozdu hele son günlerde. Zaten ileri gitmiş, ben hep söylerim bunu Avrupa ülkelerinde. İtalya'ya bak, Fransa'ya, Almanya, Amerika'sı falan hiç üst üste iki dönem yöneticisini seçmiyorlar.
Değişiklik istiyorlar.
Tabii. Ama iki dönemde çok iyiyse seçiyorlar, bir dönem atlatıp tekrar seçiyorlar. Ama bizde yirmi üç yıldır aynı iktidar her şeyini öğrendi hani.
Hiç kesintisiz. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.